Bilirsiniz, yemekten hemen sonra böyle bir rehavet çöken insanlar vardır. Yerlerinden kalkamazlar. Hiç yemek yemesem daha iyiyim derler. Yemeğe bir başladım mı her şey daha kötü oluyor derler. Ve hatta yemek sırasında şekeri düşenler bile var. Onlar da şekerin yükselmesine karşı tepkisel olarak gereksiz ve aşırı düzeyde bir insülin durumu var. Tabii bu da hiç sağlıklı değil çünkü aşırı insülin sonunda hücrelerin insüline duyarsızlaşmasına, yani insülin direncine neden olabiliyor. Bu hastalarda yemek yer yemez kan şekeri aniden yükselir ve daha birinci saate gelmeden düşmeye başlar ve hatta ondan sonra çok daha düşük seviyelere inebilir. Açlık kan şekerinin de altına inince, yani insülin çok fazla salgılandığı için birden kan şekeri düşünce hastanın gözü döner, ne yiyeceğini bilemez, o sırada önüne gelen her şeyi atıştırabilir. Hatta yanında kesme şeker taşıyan insanlar biliyor. İşte bu duruma reaktif hiperinsülinemi diyoruz. Yani kan şekerinin yükselmesine tepki olarak ortaya çıkan aşırı insülin salgısı.